TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı programından herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım Bahar Erten'le birlikte hazırladığımız bugünkü programımızda CHP Malatya Doğanşehir İlçe Başkanı Sayın Kenan Erdem canlı yayında konuğumuz. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler dilerim, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Malatya'nın Yeşil İncisi Doğanşehir'de saygılar, sevgiler sunuyorum size.
Çok teşekkür ederim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız, yayına katıldınız. Türkiye'nin önemli meseleleri, sorunları var kuşkusuz. Hepimizin ortak sıkıntıları da belli. Bunların hepsini konuşuruz ama biraz müsaade ederseniz önce azıcık sizi tanıyarak başlayalım.
Ben 1968 yılında Doğanşehir'de doğdum. Yani hani derler ya, tam yerlisiyim.
Peki.
Doğanşehirliyim. Kamuda emekliyim.
Peki.
2012 yılında emekli olandan sonra aktif siyasete başladık. 2014 seçimlerinde büyükşehir olmamızdan dolayı meclis üyesi aday oldum.
Hı hı.
2015 yılında da ilçe başkanı olarak başladım. Halen de ilçe başkanıyım.
Peki. Sayın Başkanım, şimdi merak ediyorum. Siyasete girmeye nasıl karar verdiniz?
Siyasete girmeyi doğrusunu söylerseniz aslında bir yerde aktif siyaset beni buldu.
Öyle mi?
Yani böyle seçim getirdi. Bir şekilde birileri teşvik ederek ben meclis üyesi aday oldum.
Hı.
Aday aday oldum. Sonra aday olarak seçildim. Sonra olağanüstü kongre vardı. Başkan aday oldum. Ve başkan oldum.
Hı. Ne güzel. Kolaylıklar diliyorum. Hiç kolay değil işiniz biliyorum ama Allah yardımcınız olsun. Şimdi birazcık Doğanşehir'i anlatmanızı rica edeceğim. Nasıl bir ilçedir? Nüfusu ne boyutta? Ekonomik kaynakları nelerdir? Halkın durumu nasıl? Bunların hepsini konuşalım istiyorum. Biraz Doğanşehir'i anlatır mısınız?
Şimdi Doğanşehir Malatya'nın merkez ilçeleri arasında en büyük ilçesi.
Hı hı.
39 bin nüfusu var. 4 mahallesi merkez olmak üzere 38 mahallesi var.
Hı hı. Hı hı.
Büyük şehir olmadan önce zaten bizim 6 tane de beldemiz vardı.
Hı.
Yani o büyük beldeler mahalle konumuna düştü.
Evet.
Doğanşehir'in şey olarak ilçemizin geçim şeyi çiftçilik üzerine.
Hı. Ne üretiliyor?
Burada başta kayısı, tütün, elma, kuru fasulye, Pancarda sağ olsun pancarı kaldırdık.
Hı.
Artık üretimini kaldırmış olduk. Üretim kaynakları çiftçi, genel yaşam tarzımız çiftçilikle.
Nasıl gidiyor peki? İnsanlar hallerinden memnunlar mı? Biliyorum çiftçiler çok sıkıntılılar, icralık oldular.
Aynı anda çiftçi olduğum için, o işlerde alışverişini yaptığım için şimdi çiftçiler mağdur durumda. Şöyle mağdur durumda, basında da takip etmiştirsiniz. Bundan 3 yıl önce tütün yasaklandı.
Evet.
Kaçak diye.
Evet.
Ama şimdi öyle bir yasaklanma yaptılar ki, yani tütünü ekebiliyorsun ama satamıyorsun.
Hı hı.
Yani Sayın bizim Genel Başkan Malatya Milletvekili Veli Ağababa'nın dediği gibi yerli olması için ne gerekiyor? Tütünü yapan biziz, üreten biziz, kullanan biziz, emek çeken biziz.
Hı.
Şimdi tütün ve kayısı işçiliği de çok zor bir işçilik. Öyle
Bir de ciddi bir gelir kaynağı değil mi tütün?
tabii tütün geçim kaynağı. Şimdi tütünle bir adam, şimdi bunu devlet vergilendirmeye çalıştı. Kooperatifler kurmaya çalıştı. Kooperatifte halka verdi. Yani siz kooperatif kurun, bunu denetim altına alıp vergilendirip satalım dedi.
Hı hı.
Ama şimdi kooperatifleşme aşaması uzun oldu.
Hı hı.
Yani uzun oldu. Uzun olunca vatandaş mağdur oldu. Zaten vatandaşın yaptığı bir şey yok. Yani bu tütünde gidip de yatlar katlar almıyor.
Tabii.
Alabilse barınacak bir evini alıyor ya da bir traktörünü alıyor.
Tabii.
Yani bunda vergi alıp ama bu kadar işçi çalışıyor, o kadar şeye katkı oluyor. Buradaki Doğanşehir esnafına katkısı var.
Tabii.
Yani bir dönüşüm şeyi. Devlet vergilendiriyorum derken şimdi vatandaş tütünü ekiyor ama satamıyor.
Hmm.
Kooperatif kuruldu. Kooperatif de şimdi gidiyor. Nerede ucuz varsa, hangi ilde ucuz tütün varsa onu getiriyor. Yine biz bir tütünde faydalanalım. Şimdi Doğanşehir'in şöyle bir özelliği var. Adıyaman'la sınır.
Evet.
Şimdi Doğanşehir'de 10 tane haneye gitsen 8'i mutlaka Adıyaman'la bir akrabalığı vardır.
Tabii.
Böyle bir ilçede tütün yasaklanırsa tütünü ekmemiz serbest, satmamız yasak. Yasak ve yani bir de öyle cezaları var ki vatandaş haliyle mağdur.
Çok büyük.
Şimdi şunun ben ürettiğime göre göstereyim. Yani bunu ben üretmişsem, benim ülkemde üretilmişse bu kaçak olur mu?
Evet. Değil mi? Tabii.
Asıl yerli mal budur.
Tabii, tabii. Bir de dünyaca ünlüydü değil mi?
Yani
Yani ben biliyorum mesela 60'lı yılların sonunda filan Amerika'da İşte Ottoman adıyla, işte Sultan adıyla falan paketlerde satılırdı Türk tütünü. Yani o kadar dünyada da katma değeri yüksek ve kalitesi de yüksek olduğu için tercih ediliyordu ki Türk tütünü. Şimdi onun bitmiş olması da çok üzücü, öyle değil mi?
Tabii şimdi bir kere benim ilçem Doğanşehir ve Adıyaman vatandaşının geçim kaynağı tütün.
Tabii.
Şimdi sen tütün olmazsa benim Doğanşehir'deki esnafım da kazanç yapıyor.
Mağdur.
Çünkü biz nasıl yapıyoruz? Ben tütüncü çiftçi ne yapıyor? Tütünün şeyine kadar hep borcu alıyor. İlacı borcu alıyor, gübreyi borcu alıyor, geçimini borcu alıyor. Ancak satınca götürüp o borçları ödüyor.
Tabii.
Şimdi bu böyle olunca bu adamın bir maaşı yoktur. Bir geçim kaynağı ne olacak?
Hmm.
Demek ki şöyle diyor, diyor ki siz hırsızlık yapın. Yani başka bunun bir şeyi yok.
Ne kadar acı.
Yani öyle bir şey var. Şimdi geçen yıl aldığım 40 liraya aldığım gübre bugün 120 lira olmuş.
Evet, evet.
120 lira olmuş. Şimdi 3 kat artmış. O zaman geçen yıl sattığımız tütün 35 lirada şu anda 105 lira olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Ama tütün yine 30 liraya düşüyor. Ben gübreyi 120 liraya alıyorum.
Çok haklısınız. Çok haklısınız. Hay Allah. Maalesef çok üzücü. Tabii bu tarım politikalarının artık baştan sona bir revize edilmesi gerekiyor. Değil mi? Hepsinin elden geçirilmesi gerekiyor. Alım garantisi. Yani her bir karış toprağımızdan olabildiğince verim almamız lazım ama bir türlü o noktaya da gelemedik. Çok üzücü.
Ya şimdi şöyle hayvan, şöyle bir sistem vardı. Eskide tekele tütün veriliyordu.
Evet.
Tekele tütün verirken koçan veriyorlardı. O koçanı verirken bir kişi adına veriyordum, belli bir miktarda veriyordum.
Evet.
Devlet o zaman demişti ki seni verebilmen için Bağkurlu olma şartım var.
Hı hı.
Demiş ki %1'ini ben vereceğim, geri kalanını sen ödeyeceksin.
Hı hı.
Ve o sayede o yapılan devletin teşviğiyle 94-92 yılında çıkan yasayla bugün çok kişi o verdiği, bilmeden verdiği koçanla emekli oldu.
Tabii, tabii. Tabii.
Bilmede, yani onu neye yatırdığını bilmede. Yani şunu diyebilir devlet. Ya işte bana %1 vergi vereceksin.
Tabii.
Tabii ki vatandaş bunu şey edecek ama sen tütününü satamazsın. Yani bir yerde pazarı, zaten bizim Malatya'nın talihsiz kaderi bu.
Hı.
Kayısı olur, belli 5 tane esnafın eline bırakılırız.
Kayısı'da da öyle.
Tütün olur, 3 tane esnafın eline bırakılırız. Devlette bir katkı yok.
Maalesef.
Alım yok.
Hmm.
Bu da şeye bağlı olunca, ticaret yapınca tabii ki biz zenginleri zengin ediyoruz.
Ya değil mi? Emeği harcayanlar maalesef mağdur.
Harcayan karnını doyuruyor.
İşte ben de az önce dediğim gibi yani biz tütünde yatlar katlar almıyoruz.
Tabii biliyorum, biliyorum.
Bir ev alınır, bilemedim bir traktör alınır.
Evet, evet, çok haklısınız. Peki Sayın Başkanım, şimdi aslında büyük de bir ekonomik sıkıntı yaşanıyor. Yani çiftçi özelinde sorunlar, sıkıntılar çok büyük kuşkusuz. Ama bir taraftan da genelde Türkiye genelinde büyük de ciddi bir ekonomik darboğaz yaşanıyor. Yani bu korona dolayısıyla zaten iyi olmayan ekonomi iyiden iyiye kötüye gitti. Daralma çok belirgin hissedildi. Sizde durum nasıl? Korona ile alakalı olarak bu pandemi sürecini nasıl atlatıyorsunuz ilçede?
Şimdi şöyle şimdi esnaf zor durumda. Bu açılma kapanmalarda zaten belli, kahveci, çay ocağı. Bizim burada çay ocakçılığı çok meşhurdur.
Tabii.
Açık alanda çay içmek bizim buranın bir gelenek halindedir. Mesela buralar çoğu yer kapalı işte. Kuaförler, berberler açıldı, kapandı, açıldı, kapandı. Şimdi devlet destek vereceğiz diyorlar ama böyle bir şey var.
Hı hı.
Zaten o destek vereceği şartları yerine getiren esnaf zaten o desteğe ihtiyacı yok.
Hı hı.
Desteğe ihtiyacı olanın ya Bağkur borcu var, ya SSK borcu var, ya vergi borcu.
Ya evet.
Devlet de diyor ki senin borcun olmayacak diyor.
Borcun olmayacak, evet.
Şimdi adamın 20 bin lira, 20 bin lira borcu var devlete. Devlet 1000 lira verecek.
Tabii.
O 20'yi ödeyecek, 1000 lirayı alacak. Şimdi esnaf böyle çok sıkıntı içinde. Zaten o dediği esnaf kesimi, zaten onların ne o teşviğe ihtiyacı var, ne de o krediye ihtiyacı var.
Hı.
Ama alt dediğimiz esnaf kesiminin zaten devlete bir şekilde borcu var. Zaten kendi evini her seneye her seneye devrediyor. Diyor ki bu sene işim iyi olur, Bağkur'umu öderim. Bir sene ben yani şimdi burada 60-70 bin liralık Bağkur borcu olan esnaf tanıyorum.
Tabii, tabii, tabii. Çok zor. Bir de rakamlar da zaten çok yüksek değil mi? Böyle Bağkur primleri, SSK primleri falan da ödenebilecek gibi değil yani. İnanılır gibi değil. Çok yüksek rakamlar.
Yani 1000 lira alacak, primini yatıracak.
Tabii.
820 lirasını prim yatıracak.
Tabii, tabii. Çok haklısınız. Peki Sayın Başkan, hastalıkla alakalı durumunuz ne? Hastanız var mı? Çok mu?
Bizim burada yoğun bakımda hasta sayımız çok az.
Hı, çok şükür.
Yani vaka sayıları bizim yaklaşık 7 mahallemiz karantina altına alındı.
Hı hı.
Karantina altına alındı. Hatta 2 mahallemiz 2 sefer üst üste alındı.
Hı.
İşte dediğim gibi Doğanşehir'in yapısal olarak Adıyaman'a çok yakın olması, Adıyaman'la çok geliş gidiş olması, Akdeniz'e açılan kapı olması, Yani sürekli yabancı girişler çoğalıyor.
Hı hı.
Şimdi tütün dikim sezonu, dışarıda bir sürü işçi geliyor.
Hı hı. İşçi geliyor. Hı.
Yani mevsimlik işçi geliyor. Tütün bitiyor, kayısıya geliyor.
Onun için tabii.
Bu sirkülasyon çok olduğu için haliyle biz hastalıkla çabuk yüzleşiyoruz.
Hı hı.
Çabuk yüzleşiyoruz yani.
Anladım. Peki sağlık hizmetlerine sağlıklı ulaşabiliyor musunuz? Hizmet alabiliyor musunuz?
Valla şimdi onlarda hizmet alıyoruz. Yani şimdi desek ki hizmet olmuyor, hizmet alınıyor. Zaten biz de kendi içimizde örgüt olarak Sayın Genel Başkan Yardımcımız Veli Ağbaba ilk pandemi başladığında maske, gıda yardımı olsun hepsini temin etti. İlçemizi dağıttık, yetiştirdik. Yani nasıl diyeyim? Bir de bizim işte ilçenin en güzel tarafı o maskeyi biz önce de tanıyorduk.
Öyle mi? Hmm.
Hem tütünde hem kayısıda ilaçlama olunca yani hemen bu pandemi olmadan önce herkesin evinde 3-5 tane maske vardı.
Kullanıyor. Aa, çok iyi, çok iyi.
Çünkü ilaçlama olduğu için maske kullanılıyor.
Tabii.
Maske vardı yani.
Anladım.
Sonra da işte dediğim gibi Genel Başkan Yardımcımız çok şey etti, gönderdi bize. Biz de dağıttık.
Her yere yetişmiş yalnız, biliyor musunuz?
Nasıl?
Asıl Veli Ağbaba da her yere yetişmiş. Bütün ilçelerden kiminle konuşsam mutlaka onun bir şekilde yardımından söz ediyor insanlar. Aa, Allah razı olsun, her yere de yetişmeye çalışmış bu maske konusunda.
Valla çok sağ olsun. Burada sizin huzurunuzda teşekkür ederim. Biz ne desek ben ilçe başkanı 6 yıldır da bu binayı alırken onun desteğiyle, içini yaptırırken onun desteğiyle yaptırdım.
Hmm.
Yani tek yardımcı olan oydu. Bu pandemi döneminde olsun, Malatya deprem döneminde olsun. Sürekli zaten Ankara'da boş kaldığı an Malatya'da.
Hı.
Bizlerle birlikte.
Evet. Evet.
Yani yakinen biz söylemesek de buralardaki bütün sorunları biliyor.
Hı hı.
Bildiği için de o bize destek veriyor, gönderiyor. Biz sadece arada elçilik yapıyoruz.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar. Peki Sayın Başkan, şimdi her konuda sorunlar, sıkıntılar var tabii. Siyaseten de bir dolu sıkıntı var biliyorum. Ama merak ediyorum. Şimdi yeni dönem, yani azıcık kaldı artık, 1,5-2 yıl gibi bir süre kaldı. Normal bir süreçte işlerse 2023 seçimlerine. Siz teşkilat olarak hazır mısınız?
Şimdi biz hazırız.
Hı hı.
Biz antrenmanı yerel seçimlerde yaptık. Biz çok az bir oyla kaybettik.
Evet.
Yani çok az bir oyla kaybettik. Biz o antrenmanı yaptık.
Hı hı.
Yani öyle diyeyim. Çünkü yerel seçimde, yerel seçim bize gösterdi.
Yani biz 6.000 oyumuzu birden 12.000 oya kadar çıkarabildik.
Hı hı.
Yani %80 bir başarı elde ettik. Yani bu da şey olarak kolay bir iş değildi ama nasıl isteneceğini, nasıl alınacağını öğrenmiş olduk.
Hı hı. Nasıl görüyorsunuz peki Sayın Başkan? Nabzı nasıl tutuyorsunuz? Şimdi CHP açısından Doğanşehir'de durum nedir? Ne bekliyorsunuz?
Şimdi Doğanşehir'de ben güzel şeyler olacağını bekliyorum. Halkın tepkisini görüyorum. Bu yerel seçimde yansıttı.
Hı hı.
Yani yansıttı. Doğanşehir'e yansıttı. Bu şeyi yansıttı.
Hı hı.
İnşallah genel seçimde daha iyi yansıtır diye düşünüyorum.
Tabii bir de genel şeyde yerel seçimlerden sonra yaşanan bu 2 yıllık süreçte de özellikle büyük şehirlerde iyi kriz yönetimi yapıldı galiba, değil mi? Yani belediyelerden duyulan memnuniyet de kamuoyuna yansıdıkça herhalde sizde de bakış açısı mutlaka değişmiştir.
Değişiyor. Şimdi bakış açısı buna göre değişiyor. Şimdi bir de bizim böyle bir durumumuz vardı. 6 beldemiz var. Büyük. Yani coğrafyamız dağınık. 38 mahallemiz var ama coğrafya çok dağınık.
Evet.
Şimdi 6 belde var. Önce de büyük şehir olmadı. Şimdi hizmet alımı bakımında oradaki şimdi bir ucuyla merkezle bir yer 40 kilometre.
Evet. Evet.
Yani bir yangın çıksa bir yangın aracı itfaiye kaç dakikada ulaşır 40 kilometre? Şimdi vatandaş bunu gördü.
Hı hı.
Yani büyük şehrin pek katkı yer ama eskide belde olduğu için kendi beldesinde bir itfaiye vardı. Bir şey olduğu an hizmet alabiliyordu.
Tabii.
Ha şimdi büyük şehir olduk. Personel mi değişti? Personel mi azaldı? Merkeze topladık. Hayır. Oradaki personeller merkeze geldi.
Evet.
Yani bir başkan değişti. Başka kişi değişmedi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim burada büyük şehir olduk sanki işte hizmeti daha iyi alır duruma gelsek, daha iyi bir hizmet alsak. Bizde bir de şimdi coğrafya çok geniş.
Tabii.
Şimdi 40 kilometre yangına bir itfaiyenin ne zaman gideceğini düşünün.
En iyi şartlarda 40 dakika.
O da biz engebeli bir araziyiz. Öyle kolay gideceğimiz, öyle 40 dakikada gidecek bir yerimiz yok bizim.
Tabii, tabii, tabii.
Bu vatandaş bunları görüyor. Zaten sokağa çıktığınız an bu yansıyor.
Hı hı. Ne diyorlar? Mesela siz görüşebiliyor musunuz? Hani Covid dolayısıyla mutlaka kalabalığa falan çok giremiyorsunuz ama esnafla, vatandaşla nasıl bir araya geliyorsunuz? Nasıl siyaset konuşuyorsunuz?
Şimdi siyaset şöyle, ben şöyle bir uygulama yaptık. Benim 6 beldem var. 6 tane yöneticim oralarda.
Yani oralarda mutlaka yöneticilerim var.
Hı.
Hemen bir oradaki bir olayı direktmen bizim de işte sosyal medya hesaplarımız var. Hemen haber alıyoruz.
Hı hı.
Olayın durumuna göre ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Yani diğer her kesimi bölmüşüz Doğanşehir'i 13'e.
Anladım.
Herkes kendi bölgesinde sorumlu.
Aha.
Yani bu maske dağıtımı olsun, gıda yardımı olsun, o kendi sorumlu. Oradaki olayı bize hemen aktarır aynı gün.
Hı. Sorun sıkıntılarını anlatmak istedikleri zaman vatandaşlar mesela sizinle neler konuşuyorlar, neleri anlatıyorlar, ne
Olayın genelde burada şimdi dediğim gibi işte biz tarıma dayalıyız. Tarımda da vazgeçiyor insanlar. Bu sefer işsizlik problemlere başlıyor.
başlıyor?
Biz göç almışız. Bak 40 bin nüfusluyduk.
Hı.
39 bine düşmüşüz.
Hı.
38.605 kişi olmuşuz. Yani demek ki 1400 kişimiz burada göç etmiş.
Gitmiş. Hı hı.
Yani göç etmişler. Bu da işte bizim tarım sektörünü işletemememizde. Şimdi işsizlik sorunu var. Bizde fabrika yok. Bir tane tekstil fabrikası var.
Tabii.
O da 350 kişi çalıştırıyor.
Ancak o kadar.
Yani 39 bine 350 kişi.
Tabii. Tabii.
Yani bizim genelde tarım üzeri olduğu için fabrika da yok. Yani böyle bir şey de yoktur. Yani asgari ücretle çalışacak yerimiz yok.
Ya değil mi? Maalesef. Peki belediye hizmetlerinden memnun musunuz Sayın Başkan?
Bunu belediye hizmetlerinde şöyle diyeyim. Şimdi biz belediye hizmetlerinde mahallelerimizin ana yolu yapılı. Ama ara sokakları şimdi bir büyük şehre başvurduğumuzda direktmen diyorlar ki o bizim işimiz değil, kanun gereği ilçe belediyesi.
Hı.
Ama maalesef ilçe belediyesi de geldiği günde beri böyle bir sokakta bir şey yapılmamıştır.
Asfalt çalışması filan.
Yani yapılmamıştır. Şimdi ha böyle yapılan yer denen bir yerde gösterebilirler. Şurada şu sokak arası yaptık, şunu olduk, böyle bir şey yok.
Hı hı.
Sadece rutin, yani temizlik işleri, rutin şeyler.
Hı hı. Rutin şeyler.
Yani
Peki. Anladım. Şimdi size göre hani Doğanşehir'in en önemli 3 problemi nedir?
Doğanşehir'in şey olarak, ilçe olarak
İlçe olarak. Kendi bölgenizde sizin ajandanızda 1, 2, 3 diye yazdığınız zaman en önemli sorunlar nedir?
çiftçinin girdi fiyatları çok yüksek.
Hı.
Çiftçinin girdi fiyatları çok yüksek. Çiftçi boğulmuş durumda.
Hı hı.
Üretim, yani artık üretmekte vazgeçiyor.
Hı hı.
Yani artık gidip bir yere asgari ücretle çalışayım diyor. Bari nafakamı yiyeceğimi getiriyor.
Tabii.
Yani işte bu az önce bahsettiğimiz yasaklama olayı, bu en büyük sorunlardan biri bu.
Hı hı.
İkinci bir sorun, yani ne tütün olsun, ne elma olsun, ne fasulye olsun, hiçbir zaman kayısı olsun, devletin bir şeyi yok. Yani biz direktmen şeyle yüz yüzeyiz, tüccarla.
Katkısı yok. Tüccarla. Hı.
Yani tüccar köylü.
O da fiyatı kırıyor tabii, değil mi?
O adam alıyor, ucuz alıyor, pahalıya satıyor. Şimdi çiftçinin bekletme durumu yok. Az önce saydığım gibi yani o ürün yetişmesine kadar borç ediyor.
Tabii.
Şimdi esnaf da ona göre borç veriyor.
Tabii.
Yani en büyük sorunlar bunlar bizim. Yani buradaki yoksa desem ki şimdi yol sorunu aşarsın. Ben Hacıalan'da sonra ben emekliyim, az önce söyledim. Ben cebimde çıkan parayı bilirim.
Tabii.
Ben dolar altını bilmem. Cebimde ne çıkıyor? Ona bakarım ben.
Tabii. Ne kadar haklısınız.
Çünkü bir sene önce aldığımı ikinci yıla 3 katıyla alıyorum. Yani bu çok önemli olan.
Çok.
Yani şimdi soruyoruz işte buradaki iş adamlarına da soruyoruz. Diyoruz ki arkadaş niye Doğanşehir'e bir fabrika kurmuyor? Diyor ki devlet teşviği yok diyor. Biz diyor 6.
Hmm.
bölgesiniz. Yani biz de diyor işte hemşerimiz gelin 3-5 kişi çalışır, iyi olur. Yani bunun partiyle bir ilgisi yok. Siyasi görüşle de ilgisi yok.
Tabii yok. Tabii.
Bu vatandaş ekmek yiyorsa, karnı doyuyorsa doyuyordur demektir.
Çok haklısınız. Ama o teşvikler konusunda da bölge bazında sıkıntı var diyorsunuz yani.
Evet.
Anladım. Kolaylıklar diliyorum Sayın Başkanım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Benim bilmediğim, sizin eklemek istediğiniz başka mesajınız varsa son olarak onu da alayım. Ondan sonra da toparlayalım.
Teşekkür ederim. Bize bu imkanı verdiğin için örgütümün adına size çok teşekkür ederim.
Tamam. Ben de çok teşekkür ederim. Katıldınız, renk kattınız, büyük katkı verdiniz. Gençlik kollarından, kadın kollarından, tüm çalışma arkadaşlarınıza da selam olsun Ankara'dan. Müteşekkirim kıymetli vaktiniz için.
Çok, çok teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum. Hoşçakalın efendim. Sevgili izleyiciler, bugün yine yoğun bir gündemin ardından Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programında CHP Malatya Doğanşehir İlçe Başkanı Sayın Kenan Erdem'i canlı yayında ağırladık. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Her zaman olduğu gibi yine yeni konuklarla önümüzdeki günlerde de yayınlara devam edeceğiz biliyorsunuz. Ülkenin gündemine ilişkin de ayrıntıları hepiniz takip ediyorsunuz. Son derece sancılı bir süreçten geçiliyor ama bu süreçte en önemli sorunumuz elbette ki ekonomiyle ilgili sıkıntılar, sorunlar. Herkes kapısını kapattığı zaman çorba kaynıyor mu, kaynamıyor mu? İşte o sorunun cevabını arıyor. Bunlarla ilgili gelişmeleri de Trend Medya adına aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Bahar Erten'le birlikte herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.